Uğur, şehit teğmenleri değil, arkadaşını vuracak hain teğmenleri anlat. Teğmenler üzerinden tartışmada tansiyonu biz düşürmek istesek de Kemalistler ısrarcı. Kendilerine çok güveniyorlar. Biri susuyor, diğeri başlıyor. Diğeri susuyor, ötekisi başlıyor. Sıra Uğur Dündar'a gelmiş. Hani şu çapkın olduğumuz dönem bekarız da sağlıklı cinsel yaşamımız da var deyince, önüne gelenle yattığını ima edince, karşısındaki Kemalist sunucu Ece Üner'in bir bayan olduğunu unutup kadınları istismar eden o ahlaksız bakışı lanetleyeceğine kahkahalarla gülerek kendisine destek verdiği adam, teğmenlere destek yazısına şöyle başlamış. Siz hiç askeri okula girdiğinde anasını ve ablasını, evlendiğinde karısını, evlat sahibi olduğunda kızını ağlatmanın... Böyle başlamış, onlarca değişik cümle kurup askerlerin bu ülke için yaptıkları fedakarlıkları anlatıp en sonunda ne demek olduğunu bilir misiniz diye bağlamış. Biz Mustafa Kemal'in askerleriyiz şeklindeki slogan kime karşı atılıyor? Kılıçlar kime karşı çekiliyor diyoruz. Uğur Dündar soruyla cevap verip teğmenleri savunuyor. Siz hiç babasının yokluğunu hissettirmemek için evladına hem analık hem babalık yapan, Kurban Bayramı arifesinde kurbanlık seçmeye giden, çalışmayan aracınıza akü taktıran, taşınırken tüm eşyaları paketleyip üstüne bir de nakliyecilerle pazarlık eden bir eşe sahip olmanın ne demek olduğunu bilir misiniz? Hey gidi hey! Kurban Bayramı'nı hayvan boğazlama günü olarak tanıtmaya kalkışan din karşıtları, şimdi teğmenler üzerinden bize Kurban Bayramı'nda teğmenlerin eşlerinin kurbanlık seçmeye gittiğini anlatıyor. Bize niye bunu anlatıyorsun ki Uğur Bey? Biz zaten orduyu peygamber ocağı olarak görüyoruz. Esas siz orduyu laik, seküler bir yapıya dönüştürmek için çabalıyor, tepinip duruyorsunuz. Yine soruyor Uğur Dündar. Siz hiç operasyon dönüşlerinde istirahat ettikleri koğuştaki 3 katlı ranzada aylarca altlı üstlü yatıp da o günkü operasyon dönüşü şehit olan silah arkadaşlarının terliklerinin hala yatağının başucunda durmasının ne demek olduğunu bilir misiniz? Biz biliriz de Uğur Bey, siz bilir misiniz? Biz şehit olan silah arkadaşıyla geçirdiği günleri bir türlü unutamayanların üzüntüsünün ne kadar yıpratıcı olduğunu bildiğimiz için PKK'nın başındaki terörist ölene kadar cezaevinde kalmalı diyoruz. Sizse 2 günde bir röportaj yaptığınız, ne yazık ki bu ülkede Genelkurmay Başkanlığı koltuğuna bir dönem oturan İlker Başbuğ'unuzsa Abdullah Öcalan çok uzun süre cezaevinde kaldığı, serbest bırakılmalı Diyen adamların televizyonuna çıkıp ahkam kesiyor. Dün soruyor Uğur Bey, siz hiç helikopterin bile gelemeyeceği engebeli bir arazide 5 yerinden vurulan 70 kilo ağırlığında yaralı silah arkadaşını ölmeden tahliye edebilmek için 8 kilometre öteye sırtında taşıyan adamlarla birlikte çalışmanın ne demek olduğunu bilir misiniz? Teğmenlerin CHP sloganını tekrarlamalarını eleştiren bizlere değil, teğmenlere destek verenlere sor bu soruyu Uğur Bey. Mustafa Kemal'in askerleriyiz demeye devam etsinler diyen Ekrem İmamoğlu'na sor bu soruyu. De ki 70 kilo ağırlığında yaralı arkadaşını 8 kilometre taşıyan askerin hatırı sende hiç yok muydu ki? O yaralı askere kurşun sıkan PKK'lı teröristlerin Türk Silahlı Kuvvetleri'ni tükrüğüyle boğacağını söyleyen Abdullah Zeydanlara sahip çıktınız. Belediye başkanlığı düşürüldüğünde ter ter tepindiniz. Evet, soruyu Sözcü TV'de karşına oturan Ekrem İmamoğlu'na sormalıydın Uğur Bey. Siz hiç Ramazan ayında orucunuzu bir tabak mercimek çorbasıyla açarken gelen bir telefon mesajıyla bulunduğu evden yaklaşık 1000 kilometre ötede 3000 metrelik rakımda eksi 26 derecedeki havada operasyona çıkmanın ne demek olduğunu bilir misiniz? Sorusunu slogan atan teğmenleri eleştiren bizlere soracağına aynı gazetede köşe arkadaşlığı yaptığın Emin Çölaşan'a sormalıydın Uğur Bey. Nasıl bir vicdansız adamsın ki naçizane bir görüşüm var. Diyorum ki ben örneğin Türkiye'nin düşmanı bir ülke olsam ve Türkiye'ye saldırma hesapları yapsam bunun zamanını Ramazan ayında ve iftar saatine yakın belirlerim. Herkes mayışmış, gevşemiş, çoğunluk görev başında değil. Olanlarsa yorgun, aç, susuz, dikkatleri dağılmış, iftar saatini bekliyor diyebiliyorsun. Vicdansızlığı gördünüz değil mi? Askeri istismar da bunlarda, askeri nasıl öldüreceklerine dair düşmanlara tüyo vermek de bunlarda. Sanki bu ülke için şehit olan askerleri savunanlar bizler değilmişiz gibi bu milletin askerlerini şehit eden terör örgütüne de onun uzantısı siyasi parti görünümlü yapıya da karşı çıkanlar biz değilmişiz de kendileriymiş gibi bir yandan kayyım uygulamasına karşı çıkıp bir yandan da ne demektir bilir misiniz diye bize soruyor Uğur Bey. Siz hiç altında 700 kiloluk EYP patladıktan sonra 10 metre öteye fırlayan 19 tonluk zırhlı aracın içindeki silah arkadaşlarından kaçının şehit, kaçının yaralı olduğunu telefonuna gelen son dakika haberinden öğrenmenin İşte biz tam da 700 kiloluk EYP'yi yerleştirmede belediye imkanlarını kullandıran HDP'li başkanların yerine kayyım atanmasını bunun için istiyoruz. Ama siz Uğur Dündar, sizin gazeteniz, sizin köşe yazarlarınız, sizin desteklediğiniz Ekrem İmamoğlu, sizin övdüğünüz CHP kayyım ataması yanlış diyor. APO'nun heykelini dikme sözü veren Selahattin Demirtaş'ı cezaevinden çıkartmak istiyorsunuz. PKK'nın Türk Silahlı Kuvvetleri'ni tükrüğüyle boğacağını söyleyen adamların belediye başkanlığı koltuğunda oturmaya devam etmesini istiyorsunuz. Ve hatırlatıyorum Uğur Dündar'a ve avanesine. Biz bu ülkenin değerlerine sahip çıkan teğmenlerin her birine saygılıyız. Ama kusura bakmayın, Tuzla Piyade Okulu'ndaki Mustafa Kemal'in askerleriyiz diyerek namaz kılan teğmen arkadaşlarını dövmeye kalkışanlara ne saygımız var ne de onayımız. Dündar'ın yazısındaki fedakarlıklara imza atan subaylara can kurban. Ama silah arkadaşını Suriye'de sotada yakalarsa PKK'dan önce kendisinin vuracağını söyleyen, asker düşmanı olduğu halde Türk Silahlı Kuvvetleri'ne sızmış olan hainlere bu millet onay vermez, vermeyecektir. Silah arkadaşının annesine o ile başlayan küfür sözcüğünü sarf edenler ister Mustafa Kemal'in askerleriyiz desinler, isterlerse başka kişinin askeri olsunlar, bu milletten asla destek bulamayacaklardır. Nokta.